Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün Menderes Tekstil Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nde bir teknik analiz yapmaya çalışacağım. Öncelikle logaritmik olarak günlükte açtım ve e, ilk yaptığım şey her zamanki gibi bir trend çizgisi çekmek. Ben trend çizgimi bu şekilde çekiyorum. Peki bir arkadaş geçen bir sordu. Trend çizgi neye göre çekiyorsun diye. Ben çektiğim zaman tuttuğum noktalar farklı bir şekilde iki veya daha üstü mumun dokunuşuna bakıyorum. Örnek kırmızı mum var, yeşil mum var, ikisi de dokunmuş, devam etmiş. Kırmızı mum sarkmış, altta bir tek, ufak bir destek gelmiş ama yetmemiş, toparlamış. Bakın bir, iki, üç, dört mum çalışmış üstten ve tekrar bir mumuna gelmiş. Yani ben kendimce bu trendi onaylıyorum. Bir yükselen trend içerisinde. Peki bu yükselen trend içerisinden biz nasıl bir fiyat çıkartabiliriz? Kendiniz bu çizgiyi çizdiniz ve bir fiyat belirlemek istiyorsunuz. Şöyle bu dolduğumuzu varsayalım. Bu tarafta bir elli ikiden biz aldık. otuz Nisan iki bin yirmide. Ee, bakın burada bir aslında bir tuzak var. Şurası tamamıyla bir tuzak işlemi. Ee, aldık. Kendinize yüzde üç, yüzde beşlik bir stop koymanız lazım. bir elli birden aldık. bir kırk sekize bir kırk dörde falan geliyor burada en diplerde. Ee, ortalama yüzde üç, yüzde dört, yüzde beş gibi maksimum bir rakam çıkıyor. Yani ben üç sıfır beşten aldığım zaman kendimce diyorum ki yüzde üç aşağı düştüğü zaman bunu satacağım. üç sıfır beşin yüzde üçünü hesaplayacağız. Bunun için hesap makinesini açıyorsunuz. üç sıfır beş çarpı sıfır nokta sıfır üç, e, sıfır dokuz kuruş yapıyor. Yani üç sıfır beş eksi sıfır nokta sıfır dokuz iki doksan altı benim için stop noktası diyebiliriz. üç sıfır beşten aldık. Biz diyoruz ki yüzde üç bizim için stop olsun. Ee, üç sıfır beş çarpı yüzde üç yaptığınız zaman dokuz kuruş çıkıyor. Bu da iki doksan altılık bir rakama denk geliyor. Ben diyorum ki kendi kendime pazartesi günü üç sıfır beşten emir vereceğim veya üç sıfır altı, üç sıfır yedi artık açılışa göre veya eksi açarsa. Örnek veriyorum iki doksan altıdan aç, açtığını varsayalım pazartesi günü. Ufak bir sarkma olmuş oluyor buradan. O zaman beklememiz lazım. Ee, bu bakın bu da aynı işlemi yapmış. Aynı işlemi yapıyorsa boşuna bu süre içerisinde para tutmaya gerek yok. Çünkü yük, yani ufaktan bir yükseliş var. Sizin için en doğru zamanda girebilirsiniz veya kendinizi garanti almak için tekrardan üst banda geçip dokunduğu zaman girebilirsiniz gibi. Bu benim için yükselen trenddeki görüş açısı. Şimdi buraya geçtikten sonra logaritmayı bozalım. Normal artık sayılarımıza gelelim. İndikatörler ne diyor peki bize? Fibonacci'ye bakalım.
Hatta logaritmikte de Fibonacci'ye bakalım. Şimdi burada sıfır altı yüz on sekiz Fibo'su iki sıfır altı. Ee, en önemli sayılarımızdan bir tanesi dokunmuş, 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 geçememiş. Ama bu da artık kırıyor. Ve kırdıktan sonra zaten tutunabilene aşk olsun. Yani siz Menderes Tekstil'i açıp e, Fibo'yu açsaydınız zaten sıfır altı on sekize değdiğini burada göre-, görecektiniz veya en tepe noktası olduğunu görecektiniz. E, sağlam bir destekti. Ama yukarıda kendine bir tepe oluşuyor. Tarihi bir zirve. Buradan sarkması nereye kadar mümkün? Yani iki seksen iki ile bir alım yapabiliriz. Yani az önce çizdiğimiz kanal e, sarkabilir. Sarktı nokta iki seksen iki de olabilir. iki seksen ikiden dolayı dönebilir. Demek ki e, hissiyatı takip etmemiz lazım. Fibo'ya göre diyor ki iki seksen iki bunun için önemli bir nokta. Bakın burada aslında bir dokunuş var. Ondan sonra devam ediyor. Gayet Fibonacci güzel çalışmış. Burada da aynı şekilde iki kırk dört, iki seksen iki, iki kırk dört. E, iki seksen ikiden girdiniz. Kendiniz yüzde üç koymadınız ama Fibo sayısını stop koydunuz. O zaman iki kırk dördü baz alabilirsiniz. Veya kendinizi tekrardan e, yüz kırk dört diğer, diğer Fibo sayılarını ekleyerek değiştirebilirsiniz. En son olarak bir de e, biz indikatörlerle bakalım. İndikatörler bize ne diyor? Al mı diyor, sat mı diyor? Bollinger'e göre bakalım. Bollinger kanalın ağzı çok açık. Yani hisse e, yükselen ve düşen olarak bayağı mümkün. Ne yapmış? Bollinger tepede hareket etmiş. Tepede noktasına artık en son e, bize bir aşağı doğru düşüş vermiş. Şimdi önemli olan bize burada Bollinger sat demiyor. Bollinger sadece bize diyor ki babacım e, bu hissenin up ve low kısmı belli. Yani diyor ki şu an en yüksek dört yirmi dört, en yüksek düşük bir kırk bir olabilir. Orta seviyesi iki seksen iki. Ama bana burada herhangi bir sat sinyali gelmemiş. Sadece tepe noktasında tehlikeli. Yani her tepe noktası aslında artık o saatten sonra o e, hisseyi sat sinyalidir Bollinger için ama bu çok doğru bir nasıl diyelim sinyal olmaz. Fisher'a bakalım. Bakın şimdi Fisher bize aslında bu daha doğru bir şey veriyor. on bir Haziran yirmide iki bin yirmide şöyle büyüteyim. Daha güzel gözüksün. Bakın buradaki daralmalar, açılma var. Burada daralma artık turuncu yaklaşıyor. on bir Haziran iki bin yirmide bayağı bir daralma var. Peki on bir Haziran iki bin yirmide nasıl oluyor? Bu mum oluyor. Sonra on iki Haziran iki bin yirmi artık e, mavi turuncuyu kırıyor. Hala yeşilde. Diyor ki burada artık sat. Yani Fisher bize sat sinyali verdiği mum şu mum. Bu mum bize sat sinyali veriyor. Bu yükselebilir. Yani bugün kaçta kapatmış? Kapanış üç yetmiş iki. Burada üç doksana kadar çıkmış ama mühim değil. O yirmi kuruş, on sekiz kuruş sizin aslında stop loss'unuz diyebilirsiniz yani. Kârdan zarar. Bu mumda size Fisher çık demiş ve hala al sinyalinde değil. Yani Fisher'a göre konuşursak pazartesi beklememiz lazım. üç seksen iki kadar dokunsun. Mavi ne zaman yukarı doğru kırılmaya başlarsa o zaman bizim için güvenli olur.
Peki e, Fisher'ın önceki değerlerine baktığımız zaman e, buradan dönmüş. Bir alt tabakadan dönmüş. Yani o zaman şöyle söyleyebiliriz. Bugün bir, bir, bir düşüş daha olabilitesi yüksek gibi gözüküyor. Fisher'a göre tamamen. Bu söylediklerim al sat tut tavsiyesi değildir. Buradan dönebilir. Buradan dönebilir. Bunu takip edeceğiz. Fisher yukarıda o ne zaman dönecek? Bizim Bollinger'deki buradaki fiyatımız iki seksen iki önemli bir rakam. altıda bir kırk bir. Şimdi Bollinger Fisher'ımızı yorumladık. Günlükte bakıyorum. Ee, bakalım bir sat sinyali, al sinyalimiz var mı? Trend süper trend'e ekleyelim. Şimdi R S I'miz bizim soğumada, soğuma devam ediyor ama gerçekten böyle çok muazzam bir soğuma aşamasında da değil. Ee, bu noktaya baktığımız zaman hemen bir tane ışın atalım buraya. Aynı renk oldu. Ee, bu noktada sıfır nokta, yani sıfır noktasına baz almadan, kendi R S I'nin elli noktasına baz almadan, e, bu noktada kendi için sanki açılmış nokta gibi gözüküyor R S I için. Bakın burada aşağı sarktıktan sonra bu çizgiye gelmiş, tutunamamış, devam etmiş. E, çizgiye gelmiş, bayağı çalışmış, ufak bir aşağı sarkmış, çalışmış ve tekrar bu çizgide. Yani bu ne anlama geliyor bize? R S I'ye göre Bollinger destekli konuştuğumuz zaman üç sıfır beş iki seksen ikiden dönebilir. Yani ufak böyle bir sarkıp yukarı dönebilir. Bu R S I artı Bollinger ikilisinin verdiği fiyat endeksine göre bunu konuşuyorum. R S I'yi kapatıyorum. R S I net bu şekilde konuşuyor. Vortex'e baktığımız zaman Vortex bize e, mavi aşağıya kırmış, kırmızı yukarı doğru çıkıyor ama verdiği sat sinyalleri pek doğru değil. Yani bize burada sat sinyali vermiş. Burada. Ama ve lakin sonra ala geçmiş tekrardan. Tamam. Yani sat sinyali derken aslında sat sinyali evet normalde bu çizgiyi kırınca vermesi lazım. Zaten örnek veriyorum. Biz buradan girdik. Buradan Fisher'da çıkabilirdik. Ama Vortex'e çıkamıyoruz şu anda. Çünkü zaten bir kapanış daha sonra çizgimizi kaşımış olacağız. Bu da Vortex'i beğenmedim. Vortex'i de kapatıyorum. Son olarak Süper Trend'e baktıktan sonra analizimizi bitirmiş olabiliriz aslında. Süper Trend hala al sinyalinde. Ee, hiçbir şekilde bozmamış kendisini. Büyük ihtimalle Süper Trend'in şu an kendi sınırı iki doksan sekiz. Eğer pazartesi günü ve sonraki günlerde iki doksan sekiz aşağı kırarsa sat sinyali dönebilir. Ama hala al sinyaline devam ediyor. Son olarak bir dört saatte bakalım. dört saatte Bollinger dip noktasında. Bollinger'in kendi dip noktasında. Kanal ağzı hafiften daralmış. Burada aşağı düşüş var. E, alt lower kısmı da aşağı doğru düşüş var. Bu biraz tehlikeli nokta diyebiliriz. Bu nedenle hızlı bir şekilde ıraksamayla bakalım.
Bollinger'i bitirdik. Hisse düşüyor. Hisse de düşüyor. Burada bir problem yok. dört saatlere göre R S I bayağı soğumuş. Ee, tam olarak bir al sinyali gelmemiş. Ama kararsızlık var. Bunu takip etmemiz gerekiyor. Vortex'e göre bakalım. Vortex'e göre hala hiçbir şekilde bize buradan itibaren, yani ne kadar aslında geç sinyal gelmiş, bunu kendiniz görmelisiniz. Yani bir indikatörü osilatörü açtığınız zaman önceki ve sonrasını biraz karşılaştırın. Bakın on altı Haziran iki bin yirmi Vortex diyor ki bize burada artık sat. Bize sattığı nokta burası. Peki nerede, nerede aldırmış ve satma? Evet, burada aldırmış. Bir daha sadece sattırmamış. Yani birbirine kırma açısından. Evet, bu şekilde kar ettirmiş ama şu hareketlere göre kendiniz bir çizgi çizerseniz çok da güvenli çalışmamış. Yani çizgi derken ben bunlara dikkat ettiğim için söylüyorum. Burası da aslında bir çizgi. Neden? E, baktığınız zaman bu noktalara çalışmış. Yani Vortex mavinin kendi çizgisi, kendi sınırı diyebiliriz. Sıfır noktasının üzerinde çalıştığı bir nokta. Ee, bu sıfır nokta kendi çizgisine geldiği zaman tepmiş veya aşağı tepmiş. Aşağı tep nokta şurası e, bir şekilde bir tuzak. Ama zaten aslında fiyat inmişti. Ama Vortex'e göre çalışsaydık, yani ben Vortex'i açtım. sekiz Mayıs iki bin yirmi tarihinde Vortex bana al dedi ve aldım. E, ta ki bana sattığı yer burası. Peki kar oranı hesapladığımız zaman ne çıkıyor? E, bizim burada kapanışımız kaç? Hemen bakıyorum. bir kırk dokuz. Vortex'in sattığı yerde e, üç elli dört. bir kırk dokuzdan üç elli dörde bir yükseliş var. Bu bizim hemen hemen iki buçuk katı bir yükseliş sağlamış oluyor. Ee, uzun vadede aslında Vortex bize zarar ettirmemiş ama e, küçük vadelerde hızlı al-sat yaptığımızı düşünürsek e, yanlış sinyaller mümkün. Tuzaklar. Haftalıkta daha hiçbir şekilde bir düzelme, bozulma bir şey yok. Yükselen trendimiz var. E, Fibonacci'mizi açıyoruz. Fibo'ya göre şu anda bir alt noktası iki yetmiş bir. Az önceki iki seksen iki dikkat ettiğinizde, yani iki seksen iki sen siz kendinize bir yüzde üç, yüzde beşlik bir stop belirlediğiniz zaman veya Fibo'yu baz aldığınız zaman iki yetmiş bir zaten burada da çalışmış. iki yetmiş birde baz alabilirsiniz. Oradan aşağı inerse e, satmamız lazım. Yukarı çıkarsa tekrardan alabiliriz. Bunda problem yok. Zaten buradaki bant bayağı geniş. E, buraya biz ekstra olarak kendimiz yine sinyal var mı diye R S I'ye bakıyoruz. Bakın burada bir e, mal satma sinyali gelmiş. Zaten sinyal geldikten sonra hisse düşmüş. Yani iki sıfır üçten sıfır doksan altı doksan sekizlere kadar bir düşüş var burada. Ee, bununla beraber hisse tekrardan toparlıyor ama bize herhangi bir sinyal vermemiş.
Ama R S I haftalıkta tehlikeli duruyor. Yani e, tepeden dönmüş. Bu da bir al sinyali kesinlikle yok. E, hala soğuması lazım. Eğer yine önceki hareketine göre soğursa normalde takıldığı noktalar orta noktalar. Bakın bu da bir tane daha aynı şekilde R S I çıkmış. İndi nokta en dibe kadar. Yani şurayı baz alalım. Buraya baz alalım. Buraya baz alalım. Çünkü yukarı açtıktan sonra indiği noktalar hemen hemen birbirine çok benziyor. Yani R S I buraya kadar soğu-, soğuyabilir. iki seksen altı, iki yetmiş birleri takip etmemiz lazım. Bu noktalardan sonra kesinlikle büyük bir tepki geleceğini düşünüyorum. Teşekkür ederim.